Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen, Alperen TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'da bazı YouTuber'ları gezeceğiz arkadaşlar. Size şöyle anlatayım. Burak oyunda, Ekin Soyak, Ruhi Çenet, Blood Rapper'ı biliyorsunuzdur. Yani tam adını söyleyemedim ama Wolf Team'de o da bir oyun, Wolf Team oyunu denen oyunu o da çekiyor. <clears throat> İşte bunları falan böyle gezeceğiz arkadaşlar. Kafamıza göre takılacağız. Ondan sonra eğer video, yani pardon, videonun fazla olmasını, fazla uzun olmasını istemiyorum. Eğer onlar da geçtikten sonra böyle takip, pardon, abone olduklarımı sırasına gezmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, zaten fazla şey yapmayacağım. Neden ona? Fazla Ekin Soyak'ta, Ruhi Çenet'te falan, Burak Oyun'da da falan gezmeyeceğim. Ekin abi senden başlayalım. Ekin abi çok güzel video çekiyorsun ama bu videoyu izledikten sonra, şunu biraz açamadım, neyse. Şu videoyu izledikten sonra abi kısacası senden soğudum. Şu videoyu açalım, o şuraya kadar gelelim. Geçeceğim sonra. İzleyin arkadaşlar. Evet Ekin abi, bu yüzden senden soğumamın sebebi bu yani. Sonra abi günlüklerin çok güzel. Her Allah'ın günü resmen izliyorum. Gece yatarken telefonda, sabah kalktığımda bilgisayarda hep izliyorum yani.
Güzel ama işte o gerçek yüzünü gördükten sonra aslında orada şey yazıyordu. Özür diledi, bir yanlış anlaşılma falan olmuş falan diyordu ama neyse, biz Ekin abinin hakkın üzerinde fazla durmayalım. Şimdilik buradan bir tane benim favori olduğum Blood Rapper diye bir tane Blood Rapper diye bir tane kanal var. Bu adam arkadaşlar gerçekten çok iyi video çekiyor. Bir tane videosuna girelim bakalım. Bir de bunun başlangıcı çok güzel bakın. Kasıyor. Tam kafadan herhalde yani. Evet. Burası çok güzel işte. Bu kadar gösterdim arkadaşlar. Dediğim gibi bu abinin adı neydi ya? Abi sen de çok güzel çekiyorsun. Ama yani <laughs> kıskanıyorum. Neyse. Bir şunun ana sayfasına gireceğim de. Kasıyor. Şuradan yeniden YouTube'a girelim. Yani Ruhi abiye bakmış mıydım ya? Bakmış mıydım? Yok ki bakmamıştım herhalde. Neyse arkadaşlar. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Yenileyelim mi? Heh. Şimdi fazla sayfaları gezmeye gerek yok. Şimdi abone olduklarıma gelelim. Ruhi abi sen zaten cansın, senin abone olmayanın ben anladım. Neyse. Sonra neye kes arkadaşlar, bu kanal ben birkaç videosunu izledim. Güzeldi yani ondan. Bu MRD Arda Reis de benim kanalıma abone olup yorum yapmıştı ve her şeyimi beğeniyordu videomu. Ondan abone oldum. Devra Hip Hop bu arkadaşlar Freestyle belki biliyorsunuzdur. Koca Karı Ansiklopedisi arkadaşlar, bu kanala abone olmayana ben gerçekten yani bu sözü söylemek istemiyorum ama abone olun arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel, sizin için öneriyorum. Hap Çağrı Smoker arkadaşlar, bu da benim sınıfta bir tane arkadaşım var. İşte dedi abone ol falan dedi. Ondan. Cham Gaming Ant, bu da bunlar kaç arkadaş? 3 arkadaş birlikte bir tane YouTube kanalı açmışlar ama artık kullanmıyorlar, neden bilmiyorum. Ultra TR arkadaşlar, bu kimindi? Bu bir tane benim yakın arkadaşımın da ama bilmiyorum, neyse. Aslan TV Medya arkadaşlar, bu da çok güzel dışarıda sokak röportajı yapıyor. Vine ben biliyorsunuz, Vine izliyorum. Arka sokaklar öylesine hal söyletmez. Onun da yani artık abone olmayanın neyse. Bombalar Vine'in arkadaşlar, bu kanal da çok güzel videolar çekiyor yani yerden. Ve Omnik, King Objective, Blood Rapper, Ahmetli, Ozan Altınışık, Söz Müzik, Oyun Hastası, Jeff arkadaşlar bak bu da çok güzel çekiyor. Bunu da abone olmanızı tavsiye ederim. Rüzgar TV arkadaşlar, bu Rüzgar TV olmasaydı ben bu şu anda burada olamazdım. YouTube kanalı açamazdım. Ben bütün Bandicam'ın ses ayarlarını, her şeyini falan bundan aldım arkadaşlar. Bütün YouTube ayarlarını bundan aldım. Tempik bilmiyorum, Vivox TV, Elektronik Soyan yedek şeyi kanalda, Burak Oyunda, Hip Hop Ortam Ali Öztürk, bu da benim sınıfta bir tane arkadaşım. Vine, Vine Anası, Heyecan. Bu da bir tane yabancı ünlü bir tane şey adam. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmadan sonuna gelelim. Arkadaşlar böylelikle bu videomun da sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşmek üzere.